هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. كزرع وسلم ديننا ولا تسلب وقت النزيم الدعوات. استجب دعاءنا برحمتك.
Evlatlarım, hepinizin gözü sancakta olsun. Koca bir bölük sancağı gözler. Sancak asla yarışmaz. Biliyorum, hepiniz asker ocaktaşı değilsiniz. Ama yüreğinizdeki bu vatan aşkı sizi kol kol yakmaktadır, görüyorum. İşte bu atasözüne derken cephedir cephe. Ölürse şehit, dönerse gaziyiz.
Ölürse şehit, dönerse gaziyiz.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı.
Annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı.
Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı.
Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı.
Peki ya senin bekleyenin yok mu asker?
Yoktur kimse.
Ama asker, ayağına toprak basmışsın.
Biz bu toprağa vatan deriz. Ama benim neden vatan toprağıdır. Onu bastım üstüne.
Sıhhiye! Sıhhiye!
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden.
Asker! Asker!
Nerelisin asker? Nasıl? Güzel mi durum?
Güzeldir kumandanım. Bahar geldi mi Harran Ovası'ndan serin yeller eser. Dağlarda ceylanlar gezer. Hele Balıklı Göl. Hala burnumdan tüter kumandanım.
Az kaldı. Bir iki
Küffara karşı bizi koru Allah'ım.
Amin.
Bize güç ver Allah'ım.
Amin.
Elimizi boş çevirme Allah'ım.
Amin.
Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Birazdan başlarlar. Yaklaştırmayın şunları.
Kardelenler gibi donan Sarıkamış'ta on binlerce Mehmet'i unutmayın. İnsanlık onurunun, şerefinin kaybolduğu Kıbrıs'ı unutmayın. Çanakkale'yi unutanlara, unutmak isteyenlere bir çift sözünüz olsun diye, bu vatan bizim diye haykırın. Seddülbahir'de, Gelibolu'da, Kirte'de, Zığındere'de, Samsun'da, Sakarya'da, Dumlupınar'da, Sivas'ta, Erzurum'da, Antep'te, Maraş'ta, Urfa'da, cennet vatanın her bir köşesinden haykırın. Duysun sizi yedi düvel, yedi düşman, bu milleti Kardeşi kardeşe düşman edenlere cevabınız olsun diye haykırın. Bu vatan bizim, bu vatan bizim, bu vatan hepimizin. Türkiye Cumhuriyeti'nin ön sözüdür. Kanla yazılmıştır, silinemez.
Evet, Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı malumunuz. Ve bu 100. yılı da 100. yıla uygun bir şekilde kutlamak adına da bizler de üzerimize düşeni yapmaya çalıştık. Tıpkı diğer belediyeler gibi, tıpkı Haliliye Belediyemiz gibi, Büyükşehir Belediyemiz gibi, Karaköprü Belediyemiz gibi bizler de üzerimize düşeni yapmaya çalıştık. Bu süre zarfında da bu milli ruhu yaşatmak adına umarım güzel şeyler oldu, bir hoş sada bırakacak işler yaptık. Tabii bu tiyatro grubumuz, Eyyübiye Belediyemizin tiyatro grubu malumunuz Ocak ayında kuruldu. Ve işte 30 tane yetişkin, 14 çocuktan ibaret bir kadro. Bu kadroyu da bu kısa sürede bu güzel oyunu sergiledikleri için ben de huzurlarınızda onlara teşekkür etmek istiyorum. Bu oyunun yazarlığı, yönetmenliğini yapan Sayın Mustafa Gümüş'e de teşekkürlerimi sunuyorum.
Gecenin hitamında Eyyübiye Belediye Başkanımıza bu güzel oyunu sergiledikleri için de Eyyübiye Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz. Bu sene Çanakkale Destanı'nın 100. yılını yaşıyoruz. Tüm belediyelerimiz Çanakkale'yi yeni nesillere anlatmak ve yeni nesillerde gelecek nesillere aktarmak üzere bu sene Çanakkale'yi dolu dolu yaşadılar. Başta Eyyübiye Belediye'miz, Karaköprü Belediye'miz ve Büyükşehir Belediye'miz, diğer ilçe belediyelerimiz olmak üzere bu mesuliyeti idrak eden bütün belediyelerimize teşekkür ediyoruz.
Çok memnun kaldık. Belediye başkanımızın böyle bir etkinlik yaptığı için kendisine çok teşekkür ederiz duyarlı davranışından dolayı. Çok profesyonel bir şekilde bir tiyatro sergiledi Eyyübiye Tiyatro Kulübü. Kendilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Böyle etkinliklerin de devamını bekliyoruz.